Ceketin astığın yerde duruyor.
Recep Işık, Rec Rocero. Konuğumuz Recep Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız Sayın Cengizhan Bey? İyi misiniz?
Çok sağ olun. Biz programlarımızda önce konuklarımızın yolculuklarını dinliyoruz.
Evet.
Müziğe dair hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben müziğe 7 yaşında başladım. Davul çalarak öğrenmeye başladım. Çünkü müzikal bir ailenin çocuğuyum. Bütün ailenin müzik fertleri hepsi müzisyen. Gitarcı, davulcu, klavye, basçı. Herkes müzisyen olduğu için ben de küçük kardeş olduğum için ben de davulla başladım müziğe 7 yaşında. Ve daha sonra gençlik yıllarımda Avrupa'ya gittim. Bir gurbetçi çocuğu olarak. Orada önce amatör gruplarda çalıştım. 15-16 yaşında. Yaşı benden büyük insanların gruplarında çalıştım. Sonra birkaç popüler grupta çalışmaya başladım. Almanların rock grubu, İtalyanların La Rondo grubu diye bir grup yine. Daha sonra bir çok ünlü bir Amerikan grubuna girdim. Aslında onu da siz de tanırsınız. Bad Boys Blue diye bir grup vardı.
Evet.
Çok popüler olmuşlardı 80'li yıllarda. Onların konserlerinde davul çalmaya başladım. Ve yine Avrupa'da bütün Avrupa'ya konserlere gelen ünlülerin müzik grubu var, Altın Çocuklar diye. Sonra onlara transfer oldum. Onlarla çok uzun süre çalıştım ve Türkiye'den gelen bütün ünlülere çaldık. Ahmet Kaya, Ajda Pekkan, Sibel Egemen, Nükhet Duru. Yani birçok ünlüye eşlik ettik Avrupa'da. En son Barış Manço'ya eşlik ettik. Çünkü Kurtalan dağılmıştı o zaman. Barış abi sorunlar yaşamıştı Kurtalan'da. Biliyorsunuz birkaç sene ara verdi Kurtalan'a. O zaman Barış abi bana bir teklifte bulundu. Dedi, Reç dedi. Bana Reç diyordu kendisi. Çünkü DJ Reç olarak da DJ'lik de yapıyordum ben Avrupa'da. Reç dedi, sen dedi istersen benimle Amerika'ya konserlere de gel, güzel Amerika turnemiz var dedi. Burada grup elemanları da gelecek varsa dedi Altın Çocuklardan, onlardan da alıp yararlanabiliriz dedi. Ve böylece Amerika konserlerini de yaptık. Ben Barış abinin yanında Amerika'ya da gittim. Güzel Amerika turnesi yaptık.
Sonra Amerika turnesi bittiğinde bana çok güzel bir teklifte bulundu. Reç dedi, gel dedi İstanbul'a, benim grubum yok dedi. İstanbul'da yeni bir grup kuralım dedi. Sen de grubun başında ol dedi. Böylece dedi Türkiye'de de dedi konserlerimizi, turnelerimizi yapalım dedi. İyi dedim abi dedim, oraya da gelirim dedim. Gittim, ben zaten İzmir'de olduğum için İzmir'e yerleştim. Konserler oldu. Konserlere yeni genç arkadaşlar geldi. Bizim tavsiyelerimizle. Eser Taşkıran, Mustafa Koz. Çok değerli isimler geldi, yeni gençler. Yani yeni bir Kurtalan Ekspres kuruldu aslında. Ve Barış Manço da yine sahnede Kurtalan Ekspres olarak bizlere takdim etti. Çünkü Kurtalan Ekspres biliyorsunuz Barış Manço'nun koymuş olduğu bir isimdi grubuna. Barış Manço'ya ait bir isimdir. Ve böylece birkaç sene böyle devam ettik. Sonra eski Kurtalan Ekspresi elemanlarıyla tekrar bir diyalog başladı. Ve iki grubu birleştirdi Barış Manço. Yeni nesil Kurtalan'la eski nesil Kurtalan'ı birleştirdi ve sahneye öyle çıkmaya başladık. Ta ki kendisini kaybedene kadar hep yanında olduk.
Evet.
Zaten grup vokallerle beraber 12 kişi olmuştu. İnanılmaz çok güzel müzikler yapıyorduk. Böylece devam ettik. Yani durumlar bundan ibaret. Müzik hayatımız böyle devam etti bizim.
Evet. Sonrasında da çalışmalarınız devam etti tabii.
Tabii, tabii.
Kendi çıkardığınız şarkılar oldu. Kısa kısa onlardan bahsedip son çalışmaya doğru ilerleyelim istiyoruz.
Tabii. Şöyle, Barış Manço'yu kaybetmeden 6 ay önce ben ve Paola da aynı zamanda Barış Manço'nun vokalistiydi. Kendisi Hollandalıdır aslında. Türkiye'de tanıştık. Türkiye'de Edebiyat Fakültesi Türk Tarihi okudu Ege Üniversitesi'nde o da. Aynı zamanda Barış Manço da vokal yapıyordu. Bir de TRT'de Satır Arası, Erkmen Sağlam'ın hazırladığı Satır Arası programında sunuculuk yapıyordu Paola aynı zamanda. Biz son zamanlarda sıkılmıştık Türkiye'de. Ya dedik işte Barış abiyle de bütün dünyayı gezdiğimiz için Erkmen Sağlam ve Barış abiyle Avustralya'ya aşık olmuştuk. Birkaç kere gitmiştik oraya da. Ha dedik Avustralya'ya gidelim, yerleşelim. Oraya yerleşeceğimiz anda Paula'nın annesi bize karşı çıktı. Ya dedi gelin dedi Hollanda'ya dedi. Niye o kadar uzağa gidiyorsunuz? Sizi görmek çok zor olacak. Bunun için kıramadık Paula'nın annesini, sevgili kayınvalidemi.
Hollanda'ya geldik. Burada iş hayatına atıldık. Ben yine burada amatör gruplarda çalmaya başladım. Paolo da yine amatör gruplarda hobi olarak bas gitar çalmaya başladı. Çünkü kendi müzisyendi zaten. Gitar ve bas gitar çalıyordu. O bir Hollanda grubuna girdi. Bas gitar çaldı Hollanda grubunda. Ben de yine başka bir Hollanda grubuna girdim. Davul çaldım. Bu bizim hobimizdi artık. Amatör gruplarda çalıyorduk. Ve işlerimizi yapıyorduk. Paola burada büyük bir şirkette yönetici oldu. Ben de ticaret hayatına atıldım. Ticaretle uğraşmaya başladım. Zaten biz bunları yaparken, biz buraya geldikten zannedersem 6 ay sonra Barış abiyi kaybettik. Duyduk onu. Çok üzüldük Barış abiyi kaybedince. Hatta biraz da üzüldük de şöyle üzüldük, biraz vicdan azabı duyduk. Ya dedik keşke bir 6 ay daha dursaydık veya bir sene daha dursaydık, ondan sonra gelseydik. Hani ondan böyle üzüntülü şekilde ayrılmazdık, buruk ayrılmazdık diye. Bunları da düşündük tabii. Daha sonra burada yaşantımıza devam ettik. 23 sene geçti aradan. 23 sene olmak üzere, evet. Ve Paola'yı maalesef tam 2 sene olmak üzere, 2 sene önce korona zamanı Paola'yı ben kaybettim. Korona olduk beraber. Paola'yı kaybettim maalesef. Paola'yı kaybedince ben de büyük bir hüzün ve çöküntü oldu. Çünkü 33 senelik partnerimi kaybettim. Hiç beklenmedik bir şekilde. Hiç beklemediğim bir şekilde. Sonra ona şarkı yazmaya başladım. Şarkı yazmaya başladım. Ve bu yazdıklarımı Barış Manço'nun yine aranjörü, bestecisi ve müzik yapımcısı, yine grup arkadaşımız Kurtalan Ekspres'ten Eser Taşkıran'ı aradım. Eser de dedi, abi dedi gel dedi bu parçaları dedi yapalım dedi, çıkartalım dedi. Sana iyi gelecek dedi bunlar dedi. İyi dedik ve ilk Elveda parçamızı yaptık. 8 ay sürdü Elveda parçası. Paola'ya yazdığım Elveda parçası. Müziği de Eser Taşkıran'a ait. 8 ay sürdü. Paola'nın hoşlanacağı bir tarzda müzik yapalım dedik o zaman. Çünkü Paola senfonik, metalik müziği çok seviyordu. Hem senfonik olacak hem de metal gitarlar olacak, böyle drama müzikleri çok seviyordu. Veya hareketli parçaları yine seviyordu, metal parçalarını. Çünkü kendisi hard rock'tan çok hoşlanıyordu.
Böyle bir parça yaptık zaten Elveda'yı. Benim yazmalarım bitmedi. Bu sefer elveda diyemediğim için onu elveda'yı yazdıktan sonra Özlüyorum parçasını yazdım. Ona özlemimi yine satırlara yazdım ve ona da yine bir müzik yaptı Eser Taşkıran sağ olsun. Güzel bir müzik yaptı. Özlüyorum parçası şu anda biliyorsunuz radyolarda ve müzik televizyon kanallarında da gösteriyor. Ve bu arada yine Barış Manço'dan bir cover da yapalım dedik. Çünkü zor günler geçiriyordum. O cover parçayı da Allah'ım Güç Ver Bana parçası, çok beğeniyordum onu. İhtiyacım vardı böyle bir parçayı söylemeye. Barış abinin parçasını cover olarak söyledik. Tabii bunu Manço ailesinden izin isteyerek yaptık. Onlar da izin verdiler ve bu parçamızı da yaptık. Bu da şu anda radyolarda Türkiye'de çalıyor. YouTube kanalımızda sürekli işleniyor. Durum bundan ibaret. Evet.
Evet. Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Tabii hikayesi olan şeyler bu hayatta çok değerli, çok önemli. Bir anlamda o süreci Barış Manço'yla tanışmadan yine müzik çalışmalarınıza ama çok küçük yaştan itibaren müziğin bir anlamda müziğin içinde doğmuş biri olarak baştan başlayan bir hikaye.
Evet. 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 Doğru. Evet. Doğru.
Bugüne gelen bir hikaye.
Evet.
Allah'ım güç ver bana da tabii bir parça olarak yine Barış Manço'nun pek çok şarkısı tabii çok seviliyor ama böyle hem söz
Evet. Evet. Evet.
anlamında gerçekten de farklı kokuları çağrıştıran
Kesinlikle. Evet. Evet, doğrudur.
mutlaka izlemelerini tavsiye ediyoruz tabii.
Tabii, tabii. Güzel oldu zaten hem video klipleri. İstanbul'un güzelliklerini çektik zaten video klipte. Allah'ım güç ver bana klibini seyrederseniz mutlaka seyretmiştirsiniz. İstanbul'un güzelliklerini bu video klipte görüntüledik. Çünkü yurt dışında da gösterdiği zaman bari güzel bir şeyler olsun dedik. İstanbul'un aslında bir reklamını yapmış gibi bir şey olduk bu klipte. Çok güzel bir klip oldu.
Tabii İstanbul'un güzellikleri deyince sizin tabii bir de o yönünüz var.
Evet.
Bu anlamda kültürel geziler, farklı yerler, farklı yerlerin yansıtılması anlamında da çalışmalar yapıyorsunuz. Biraz oradan bahsedebilir miyiz?
Evet. Tabii. Şimdi ben Paola'yı kaybettikten sonra, rahmetli eşimi kaybettikten sonra kendimi daha çok müziğe verdim. Tekrar müziğe geri dönüş yaptım.
Eski Kurtalan Ekspres elemanlarımızla çalışmalara başladık. Bunun yanında çok güzel bir tim kurdum. Basın danışmanımız var. Ondan sonra sosyal danışmanımız var. Müzik direktörümüz var, menajerimiz var. Güzel bir tim kurduk. Ve bu tavsiyelerde bir birikimimiz vardı bizim, biliyorsunuz. Erkmen Sağlam ve Barış Manço'yla dünyayı gezdiğimiz için toplamda ben Barış abi aslında 100'ün üstünde ülke gezmiş. Ben onunla beraber sadece 50 ülkeye civarı 50 ülkeye gittim. Ve daha sonra Paola'yla tekrar biz dünyayı görmediğimiz yerleri gezmeye başlamıştık. 57 ülkeye gitmişiz biz. Birikimimiz var. Barış abiden gördüklerimiz var. Yine benim grup arkadaşlarımın tavsiyesiyle yine basın danışmanımın ve sosyal medya danışmanımın, müzik direktörümün tavsiyeleriyle ya Reç, sen dünyaya gezmeye devam ediyorsun, hala gidiyorsun, Paola'yı kaybettin, yine hala oralara buralara gidiyorsun. Bari gittiğin yerlerde biraz çekim yap da gittiğin yerleri biz de görelim, bize de anlat, biz de paylaşalım dedi bunu. Peki dedim, yapalım. Ve Rec'in Dünyası diye YouTube kanalımızda yeni bir sayfa açtık. Ve bundan sonra gittiğim yerleri, görülmesi gereken özel yerleri burada görüntüleyip, anlatıp arkadaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Onların da bu yerleri görmelerini tavsiye edeceğim ve bu genel olması gereken genel kültür paylaşımları da bu seyircilerimizin, arkadaşlarımızın, takipçilerimizin öğrenmesini istiyorum. Bunun için de Rec'in Dünyası YouTube kanalına başladık ve ilk çekimlerimiz zaten Meksika'da oldu.
Evet.
Meksika'ya gittim. Biliyorsunuz dünyanın çok ünlü 7 harikasından bir tanesi Chichen Itza, Kukulkan denen bir temple vardır. <clears throat> Bunları anlattım ve Mayaların gerçekten söylentiler doğru mudur? Mayaların aslı Türk müdür değil midir diye. Bunları anlattım bu programda ve ne kadar Türkçe Maya dilini dinlediğin zaman, ormanların içine gittiğinde, o yerlilerin içine girdiğinde Mayaları dinlediğin zaman hakikaten gözünü kapattığın zaman şey diyorsun, acaba ben Türkmenistan'da mıyım, Azerbaycan'da mıyım veya ne bileyim, böyle Türkçe konuşmalar geliyor kulağına. Türkçe isimler var orada. Çok kullanılan Kaan ismi var.
Yani Kaan biliyorsunuz nereden gelme? Orta Asya'dan gelme. Lider demek, cengaver demek. Birçok vurguları ben bu programda anlattım. Ne kadar Türk isimlerini kullandıklarını, Türkçe kelimeler kullandıklarını ve kilim dokumaları, kullandıkları renkler, motifler nasıl Türklere benzediğini, Orta Asya'daki Türklerin kullandığı renkler ve motifleri kullandıklarını gördüm. Bunları bu programda anlattım. Ve hakikaten ilginç bir program oldu.
Evet, izleyenlerimize de tavsiye ediyoruz tabii Rec'in Dünyası.
Evet.
Tabii 57 ülke dediniz, ne kolay gerçekten de.
Evet.
57 ülke olunca tabii hemen ilk seyyahlara böyle bir ilk soru olarak yöneltmeden olmaz. Tabii Türkiye'yi ayrı tutalım.
Evet.
Belki Türkiye zaten dünyanın en güzel ülkelerinden biri.
Tabii. Evet. Mutlaka.
Böyle ilginizi çeken, en çok ilginizi çeken hangisi olurdu bu 57 ülke içinde baktığınız zaman ilk aklınıza hangisi geliyor?
Şimdi bunu sınıf sınıf ayırırsak aslında yaşamak istediğin ülke hangisi derseniz ben yine Hollanda'yı tercih ederdim. İkinci tercihim Avustralya olurdu. Brisbane şehri. Neden Brisbane? Çünkü Brisbane çok İzmir'e benziyor. İzmir'in aynısı tıpatıp deniz kenarında. Çok güzel bir yer. Üçüncü şehir derseniz yine belki Miami'yi seçebilirdim. Yaşam açısından diyorum. Fakat görülmesi gereken yerler nereler diye sorabilirseniz, mutlaka insanların görülmesi gerektiği yerler diye sorarsanız, eğer güzel sahiller görmek istiyorsanız size Meksika, Dominican Republic ve Filipinler, Filipinlerin adaları, inanılmaz güzel kumsallar, güzel denizler var derim. Oralara mutlaka gidip görülmesi gereken rifler var. Riflerde çok güzel balıklar var, renkli renkli binlerce çeşit balıklar var. Köpek balıklarıyla dalabiliyorsunuz. O ayrı bir heyecan veriyor. Bu ülkeler, Malezya, bu ülkeleri tavsiye edebilirim. Yaşam açısından derseniz, nerede yaşamak isterseniz size önceki şehirleri saydım. Çünkü öncelikle yaşam düzeyi çok önemli. İnsanların kültürü, bakış açıları, bunlar çok önemli olduğu için Hollanda hakikaten benim sürekli yaşamak istediğim bir ülkedir. Türkiye derseniz, evet, Türkiye zaten de çok sevdiğim bir ülke, benim ana vatanım. Zaten her 2-3 haftada bir İstanbul, İzmir'e gidip geliyorum. Vazgeçemediğim bir ülke. Emekli olursam Döner misin Türkiye'ye dersiniz. Herhalde emekli olursam da İzmir'e döner ve Urla ilçesine, deniz kenarına yerleşirim. Çünkü orası da dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi.
Evet. Tabii küçük yaştan hayatınız devam ediyor.
Evet.
Müzik baktığınız zaman tabii biz son zamanlarda dijitalleşmeyi konuşuyoruz. Her alanı etkiliyor ama en çok etkileyen
Soruyu tam alamadım. Bir daha ses kesildiği için.
müzik özellikle dijitalleşmeden en çok etkilenen.
Evet. Evet, şimdi anladığım kadarıyla şöyle bir durum var. Şimdi aslında zamana ayak uydurmak gerekiyor sanatçı olarak veya müzisyen. Şimdi dersen ki ya olur mu işte ben buna karşıyım, buna karşıyım, buna müzik mi denir, buna şu mu denir, bunu denir dersen zaten kaybolur gidersin. Barış Manço da kendisini sürekli yenileyen bir insandı. Ben de Barış Manço'yu örnek alan bir öğrencisi olarak ben de kendimi yeniliyorum ve yeniliklere açığım. Evet, bilgisayar müziği nasıl etkiliyor insanları, müzisyenleri? Evet, tabii ki etkiliyor bilgisayar müzisyen insanları. Stüdyo müzikalciliği kalkıyor yavaş yavaş. Bilgisayarlar üzerinde müzikler yapılıyor. Ben şu anda Eser Taşkıran ve grubumla biz yine canlı performans kayıt yapıyoruz stüdyoda ve gerektiği yerlerde <clears throat> bilgisayardan özel seslerde kullanabiliyoruz. Şimdiye kadar böyle yaptık. Fakat canlı performans çalmaya biz devam edeceğiz. Çünkü canlı performansla bilgisayar müzik kalitesi arasında hakikaten çok fark var. Canlı performansı çalıyorsan stüdyoda müzik dinlenebiliyor. Uzun süre dinlenebiliyor. Fakat bilgisayarla bir 15-20 dakika bilgisayar müziği dinledikten sonra sıkılmaya başlayabiliyorsun. Arada bu farkı görüyorum ben. Şimdi bilgisayarda şöyle bir moda var Türkiye'de. Ritmi açıyor bilgisayarda. Alttan bir melodi geçiyor bilgisayarda ve üstüne rap okuyorlar. Yazdıkları rapleri okuyorlar. Ha, güzel mi? Ben ona bir şey diyemem. Eğer insanlar şu anda gençler bu müziği dinliyorlarsa demek ki güzel, güzel bir şey buluyorlar mutlaka. Ha, sen müzisyen olarak nasıl buluyorsan dersen şöyle, evet sözler güzel, anlamlı, güzel sözler söylüyorlar.
Artık sesin güzel olup olmaması da hiç önemli değil. Sadece konuşuyorlar müziğin üstüne. Fakat müzik kaliteli mi? Tabii müzikte kalite yok. Altta bir klavye, bilgisayar geziyor. Üstünde bir davul ritmi. Onun üstünde de rap okuyor. Bunu anlayabiliyorum. Ama tutuyorsa, bu parçalar radyolarda sürekli çalıyorsa demek ki gençler bunu benimsemişler, hoşlarına gidiyor. Bu da dediğim gibi yeni nesil, yeniliklere açık olmak gerekiyor. Ben buna açığım. Yani güzel bulduğum birkaç rap parça da var benim de. Hoşuma giden parça var. Olumlu görüyorum. Gelişme olarak görüyorum. Yenilik olarak görüyorum. Ha, rap'ten sonra ne olur? Tabii onu bize yine zaman gösterecek. Bu müziklerden sonra tekrar nasıl müzik gelecek? Onu göreceğiz ama bilgisayar çağına girmiş durumdayız. Herhalde ileride de bilgisayar müzikler daha da çoğalacak. Gerçek müzik, stüdyo müzikleri maalesef gittikçe daha azalacak gibime geliyor. Durum bundan ibaret.
Evet. Tabii bu tespitleriniz çok önemli. Şimdi böyle programımızda kısa sorular, kısa cevaplar bölümümüz var.
Evet.
Ben size kısa sorular sorup kısa cevaplar rica edeceğim.
Evet. Tabii.
Böyle hemen başlayayım. Size göre en önemli icat nedir?
En önemli icat, şu anda son zamanda en önemli icat herhalde şu anda benim elimde bulunan telefondur. Dünyanın öbür ucunda bir insanla görüşmek, canlı görüşmek gördüğünüz gibi en önemli icatlardan bir tanesi bence bu.
Evet. Sizi böyle en çok kızdıran şey nedir?
Yalan, iftira.
Evet. En çok üzüldüğünüz an desem?
Hanımı kaybettiğim zaman.
Evet. Sizi gülümseten şey nedir hayatta?
Hayatta olan güzel şeyler beni hep gülümsetiyor. Hoşuma gidiyor. Pozitif şeyler.
Baktığınız zaman müzik anlamında, hayat anlamında, yaptığınız çalışmalar anlamında etkilendiğiniz bir yazar, bir isim, bir idol deseydik kim aklınıza gelirdi?
Barış Manço.
Çok teşekkür ediyoruz Recep Bey.
Ben de çok teşekkür ederim Cengizhan Bey.
Allah'ım güç ver bana gerçekten sizin yorumunuzda çok çok güzel bir eser olmuş. İzleyenlerimize de tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bu anlamda son olarak programa dair, hayata dair neler söylemek istersiniz? Çalışmalarınıza, müziğe dair neler aktarırsınız bize? Programın son sözleri olur.
Evet, evet. Evet. Şu anda ben değerli eşime yazmaya devam ediyorum. Yeni müzikler geliyor.
Takipçilerimize buradan haber vermek istiyorum. Ayrıca Rec'in Dünyası YouTube kanalı, TV kanalımıza lütfen abone olsunlar. Çünkü dünyada çok ilginç yerler daha gezip görüp sunacağız orada. Rec'in Dünyası'na abone olsunlar. Çok heyecanlı, güzel, zevkli dakikalar seyredeceklerine inanıyorum.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkür ediyorum Cengizhan Bey. Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.